Herkese yeniden selamlar ve merhabalar güzel dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz diyorum. Sevgili boğa burçları, sizler için kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Hayırlı, bol bereketli, sağlık dolu bir hafta diliyorum şimdiden her birinize. Güzellikler sizlerin olsun diyelim. İyi niyetler, güzel dileklerimizle şöyle bir başlayalım bakalım neleriniz var, neleriniz yok. Birazcık arkadaşlar yüreğinizi sıkmışsınız ama çevrenizdeki 2-3 kişinin size özellikle bakın görüyorsunuz zaten. 3 kişi siz hatta bu olayların dışında kalmışsınız. Bakın buradaki 3 kişi sizin sıkıldığınız, üzüldüğünüz bir olay olabilir. Endişelendiğiniz bir şey varsa sizin adınıza konuşup yani arka planda para ihtiyacınız varsa hani o kişiler toplayıp size bu parayı verebilir. Sizin adınıza sizden daha çok endişelenen böyle 2-3 kişi var. Kalkıp da hani bir kişi değil ya da 10-15 kişi falan değil. Yani böyle 3, 4 o kadar yani. Böyle samimi, iyi olduğunuz dostlarınız, ailenizden insanlar olabilir. Bu kişilerin kafasında işte biz sana yardım ediyoruz, sen bize yardım edeceksin, unutma iyiliğimizi bilmem ne. Bakın böyle bir şey kesinlikle yok. Çünkü kafalarında ben herhangi bir soru işareti, herhangi bir üzüntü, herhangi bir sizi aşağıya çekme, aşağılama ve benzeri hiçbir şey görmedim. Çünkü hani sizin mutluluğunuz da en az kendi mutlulukları kadar önemseyen insanlar. Dediğim gibi bir şeyleri birazcık canınız sıkılmış arkadaşlar son zamanlarda. Ve bu kişilerin hani bu canınızın sıkıldığı olay her neyse bunun az çok farkındalar ya da zaten biliyorlar. Ve farkındaysanız arkadaşlar birazcık bir göze benziyor farkındaysanız. Ben bu gözü nacizane patlatmak isterim. Çünkü bu göz böyle yarı hane yarı hane dışı, yani hanedeki insanlar değil ama hanenize zamanında gelmiş gitmiş insanlar olabilir ya da kan bağınızın olduğu insanlar. Kalkıp da buralarda böyle iş arkadaşlarınız falandır. Yani mahalleden birileri değil. Yani dediğim gibi daha çok hani akraba tarafında böyle bir göz olayı olmuş. Şu anda bundan kurtulma dönemindesiniz. Güzel sizi seven insanların dualarıyla bir kurtuluş söz konusu. Rabbim yardımcınız olsun diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın şurada bir Y harfiniz var. Kafanız birazcık karışmış. Bir kağıt olayı ya da bir paket gibi bir şey var. Bir eşya olabilir ya da dediğim gibi kağıttır, kağıt paralar, başvurular, evraklar, bir şeylerin böyle doldurulması aynı zamanda tarihle alakalı olaylarda bazılarınızın kafası çok karışık. Belki işte boşanma tarihi veriyorlar. O zamana kadar düşünmeniz gerekiyor falan. Böyle çok karışık bir kafa yapısı var aslında. Bu dönemde arkadaşlar size iki tane seçenek sunuluyor. Bu iki seçeneği seçseniz de yolun sonu aynı. Öyle söyleyeyim. İkisi de aslında aynı kapıya çıkıyor. İşte ikisi de çok kazançlı olabilir. Nereden anladın kazançlı olduğunu? Birincisi bir dönemi bitirmişsiniz. Dualarla G harfi var. Dualarla o sıkıntılı dönemden o negatif olan konuşmalar, işte hiçbir şekilde çözüm getirmeyen, hep böyle olumsuzlukların olduğu, işte hep böyle borç, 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 hep sağlık sıkıntısı, sıkıntısı konuşulan dönemden çıkıp da bakın yavaş yavaş aydınlanma dönemine geçiyorsunuz. Aydınlanırken de etrafınızdaki bu sıkıntılı olaylar temizlenirken de bir, nasıl diyeyim size, Bir eşik daha atlıyorsunuz. Hani partnerinizle aranızdaki problem biter. Bir de aile eşiği vardır, bir de oraya geçersiniz. Hani böyle bir eşikten aslında bahsediyorum ama şu daha kolay görünüyor. Dediğim gibi ne yaparsanız yapın sonuç hep aynı olabilir. İki tane güzel seçeneğiniz var dediğim gibi. Güzel bir güneşiniz var şurada sevgili arkadaşlarım. Güneş varsa kendinizi ortamlarda daha çok göstermeye başlayacağınız, daha böyle aktifsinizdir. Herkes sizi çok sever, herkes sizi çok merak etmiştir. Yani çünkü güneş çıkmadığı zaman, yani düşünsenize geceden sabaha geliyor ve güneş hala çıkmıyor. Ortada yok. İnsanlar merak etmez mi? Herkes merak eder. Onun gelmesiyle etraf aydınlanıyor, ısınıyor, yüreklerimiz ısınıyor. Yani hepimize lazım. Aynı şekilde sizler de bazı insanlar için vazgeçilmezsiniz ve bu insanlara lazımsınız. O yüzden bu dönemde insanlar sizin varlığınızla mutlu olabilir. Yani her gün gördüğünüz insanlar bu hafta daha çok sizi daha büyük mutluluklarla, sanki sizi uzun zamandır görmüyormuş gibi karşılayabilirler. Onu söyleyeyim. Özleyenleriniz bu arada çoğalabilir. Sizi görmeyenler varsa tabii ki size karşı bir hasret olma, özlem duygusu bu dönemde biraz daha gündemde. Arkadaşlar böyle hafif yatar bir pozisyondasınız. Artık korkulu rüyalarınızdan uyandığınız bir dönem. Uyanırken de arkadaşlar bazı insanları ya da bazı durumları artık hayatınızdan atıyorsunuz. İşte kötü alışkanlıklar varsa kötü alışkanlıklara atma gibi, negatif insanları hayatınızdan uzaklaştırma gibi. Yani bu şekilde bir hayatınızda temizleme, yani tırnak içerisinde temizleme, arınma işlemleri yapabilirsiniz. Buna fazlalık olan eşyalar da dahildir. Biraz daha minimal olalım. İşte bu kaç senedir burada duruyor. Kimse de kullanmıyor. Kimseye de faydası yok. Yani çürük çarık bir şey zaten. Yani niye dursun, atalım biz bunu deyip atacağınız bazı şeyler olabilir. Dediğim gibi genel manada bir temizlenme, arınma dönemi içerisinde görünüyorsunuz. Birazcık aranızda ayrılıkların oluştuğu, yani en azından bedenen olmasa bile arkadaşlar zihnen ayrı düştüğünüz, anlaşamadığınız, fikir çatışmaları yaşanan biri var. Hani anne babadır, partnerdir, çoluk çocuklar, herkes olabilir, onu söyleyeyim. Ama çok da böyle aman bana ne konuşmazsa konuşmasın diyeceğiniz bir insan değil. Hani o yüzden biraz daha böyle anne baba, eş, çocuk, yani hani kardeşler değil mi? Böyle görüşmeleri, konuşmaları, size küs olmamaları, gönül koymamalarının sizin için önemli olduğu birileri var. Bakın bu dönemde bu patikayı, bu yolu, bu dağı, bu engeli artık aşıyorsunuz. Ve bakın burada ikili ilişkilerde tekrardan beraber görünüyorsunuz. Zaten hani bir ayrılık yaşıyorsanız bu ayrılık öyle ya da böyle bitecekti. Belki bu 4-10 Eylül haftasındaki bu birleşme, zorlukları beraber aşma, yani fiziksel ya da ruhsal olarak yanınızdan ayrılan insanlar diyorum ya, sizi özledikleri için hani daha fazla ayrı kalmayalım, gel işte özür dilerim ben hani barışalım yani deyip böyle bir gelme olayları bu dönemde olabilir. Yatan bir kişi var arkadaşlar. Bu yatışlar kötü değil. Yani daha çok bir dinlenme, bir şeylere ara verme, Çok büyük bir proje öncesi dinlenme gibi olayları aslına bakarsanız anlatıyor. Bazılarınız diyebilir ki hiçbir şey yapmıyorum, evet tatilde gibiyim, uyku modundayım, hiçbir şey yapmıyorum, hayatımda hiçbir action yok, hiçbir atraksiyon yok. Evet bir şeyler oluyor, işime gidiyorum, geliyorum, bekliyorum, evdir, çoluk çocuk, işte okulum vesaire uğraşıyorum. Ama normal, klasik yaşantı, hani hiçbir şey olmuyor, hiçbir şey yapamıyorum, ne ben ne çocuklarım, işte ailede hiçbir şey yok diyorsanız bu sadece arkadaşlar bir dinlenme, bir mola dönemi. Artık 4-10 Eylül haftasıyla beraber bu dinlenme bitebilir ve 11'inden 12'sinden sonra bakın bir sonraki haftalık bakımınızda biraz daha belki şunu yapıyorsunuz, böyle böyle durumlar var, bunları düşünüyorsunuz, bu alana eğilim gösterebilirsiniz diye muhtemelen çıkabilir. Ama bu hafta için biraz daha dediğim gibi bir bekleme durumu var ve biraz gene bakın bir nazar değmiş. O yüzden bazı şeylere çok böyle istediğiniz gibi hararetli bir başlangıç, beklediğiniz belki etkiyi alamadığınız olaylar olmuş olabilir. Önemli görüşmeleriniz var arkadaşlar. Kurumdaki, işte bir yerdeki, bir kurumdaki, devletteki, bulunduğunuz alandaki önemli sayılabilecek insanlarla karşı karşıya gelme, telefonda görüşmeler, bu tarz önemli bir görüşme içerisindesiniz. Hani bu kişinin sizin için önemli olması değil. Kişi o kurumda çok önemli. Hani müdürdür, avukatıdır, hakimidir, savcısıdır, doktorudur, işte profesör bilmem kim. Yani böyle önemli insanlar o kurum için çok önemli. Hani anne baba da sizin için çok önemlidir ama ben daha çok kurum bazında ya da devlette çalışan kişi bazında söylüyorum. Böyle mertebe olarak iyi yerdeki insanlarla aranıza geçecek olan temiz konuşmalarınız burada var. Bir şeylerin önünü bakın şak diye kesiyorsunuz. Sanki bu 4-10 Eylül'de sizin için işler değişiyor. Giden insanlar olduğu gibi gelen insanlar da olabilir. Gelen insanların varlığı, işte bekarsınızdır, bir anda hayatınıza birisi girebilir. Ailemle görüşmüyorum, kimse yok, yalnızım derken bir anda aileyle barışma, özlem, hasret konuları, uzaklardan birilerinin, akrabalarının çıkıp gelmesi, ay sizi özledik çıktık geldik diye bu tarz olaylar olabilir. Haliyle de bunların olmasıyla burada kesilen şey, dikkat edin, biraz daha sizin bir olayınızla alakalı, sizin bir planınızla alakalı belki bir yerlere gidecektiniz. Bu insanların gelmesi, bu insanlarla barışılması, bu insanlarla, özellikle de önemli insanlarla konuşulması, belki daha çok iş arayacaktınız, artık aramıyorsunuz. Neden? Çünkü aradığınız işi bulmuş olabilirsiniz bu önemli görüşmeler sayesinde. O yüzden bir şeyler sizin istediğiniz, düşündüğünüz, verdiğiniz tarihlere göre ilerlemeyebilir. Dikkat edin. Ben zaten videoları erkenden atmaya çalışıyorum. Yani son dakika, son saniyeyi bırakmıyorum. Ve size şunu da ekstra böyle küçük bir not olarak söylemek isterim. Bu dönemde çok fazla söz vermeyin. Söz verilen kısımlar çok çok boş kalabilir. Yani verdiğiniz sözleri arkadaşlar ister istemez tutamayacağınız bazı olaylar görünüyor.
Yani çok fazla tamam ya söz veriyorum, yemin ederim şöyle, yemin ederim böyle, çok fazla söz vermeyin. Dediğim gibi elinizde olmayan şeylerin değişimi sizi bu sefer yani güvenilmez insan, sana artık güvenmiyorum, söylediğinde yapmıyorsun gibi bir duruma sizi itebilir. Aslında halbuki bile bile yaptığınız bir şey yok. Bu dönem içerisinde özellikle eğer çocuğunuz varsa çocuğunuz, eğer çocuğunuz yoksa sizin sırtınızda bir yük var arkadaşlar. Bu yük artık kimin sırtındaysa yükü üzerinden atıyor. Yani sıkıntısını, üzüntüsünü artık üzerinden atıyor. Arkadaşlar hanenin içi kalabalık. Bakın sevmediğiniz, negatif olarak gördüğünüz enerjisini de çok beğenmediğiniz diyelim. Bu tarafta büyük, küçük, sizden küçük, sizden büyük insanlar açıkçası geliyor. Dediğim gibi hani şurada sizlere anlatmıştım, bir göz var. Hani hem haneden hem haneden çok fazla değil. Akrabadır ama haneye girmesine izin vermediğiniz birisidir. Bakın gördünüz mü? Gene tam böyle kenarlara yakın bir şekilde çıkmış. Yani böyle tercih etmediğiniz, enerjisini dediğim gibi beğenmediğiniz insanlar bu dönemde gelebilir. Bir kişi arkadaşlar çok maymun iştahlı, sanki hiçbir şey yokmuşçasına gelir, sizden bir de borç ister. Hiçbir şey yokmuş gibi gelir, bir de üzerine sizde yatıya kalır. Yani ben seni davet etmemişim, sen bana haber vermemişsin, gel yat kal dememişim, ben ona göre alışverişimi yapacağım yani nereden çıktı? Böyle hiç sormadan etmeden gelip evinize konaklayabilirler, onu söyleyeyim. Müsait değilim, yarın ben başka yere gideceğim, siz de bana haber vermediniz deyip yollamak iyi olacaktır. Çünkü kaldıkları sürece bakın aşağı gidiyor, görüyor musunuz? Maddiyatınız olabilir. Bir anda 10 kişi geldiler. Hepsine kahvaltı çıkaracaksınız. Öğlen akşam yemeği var. Ne yapacaksınız? Tabii ki külfetli. Bir de bir hafta kaldıklarını düşünün. Yani çok zor. Bir de haber vermeden geliyorlar. Bakın onların varlığıyla bir şeyler aşağıya doğru gidiyor. Şurada güzel bir yardım var ama yardım nereye kadar? Bu arada sevdiğiniz insanlar da var. Hani hem sevdiğiniz hem de böyle orta sevmeyle dediğim gibi enerjisini beğenmediğiniz insanlar bir anda aynı ortamda bulunabilirler. Bunlar çok yakın söz ya da nişan gibi olayları da tabii ki beraberinde getiriyor. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle bir niyetinizi tutun. Güzel iki tane niyetiniz birden aktı sevgili arkadaşlarım. İkisi birleşti. Bir tanesini sanki kendiniz için dilerken bir tanesi hane içinde. İkisi birleşti ve ikisi de artık hane için. Yani kendiniz için dilediğiniz şeyler de artık hanenin malı. Kendim için iş diliyorum ki para kazanayım. İşte o dilediğiniz iş ve para sadece sizin için değil. Aynı zamanda aile için olmuş oluyor. Her ne diliyorsanız. Aile için de genel olarak işte hepimizin evi olsun diye dilemişsinizdir. Evet, o zaten görünüyor ama kendiniz için dilediğiniz dilekler aynı zamanda hanenin de ortak niyeti olarak ayrıca da görünüyor. Benim söyleyeceklerim böyleydi. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalınız. Bay bay.